Hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kırmızı etli biber dolması yapıyorum. Böyle kırmızı biberlerim var. Geçen gün pazarda buldum bunları arkadaşlar. Hem de hesaplı buldum. Oradan biraz kaptım fazla. Bugün de sizlerle paylaşmak istedim. Etli, evet etli biber, kırmızı biber dolması yapıyorum arkadaşlar. Ee, bir kilo kıyma kullandım. Bir tane soğan, iki su bardağına yakın pirinç kullandım. Sıvı yağım var biraz, bir salçam var. Karabiber ve tuzum var. Harcında arkadaşlarım. Ondan sonra böyle yavaş yavaş dolduruyorum. Böyle yavaş yavaş dolduruyorum. Evet, nefis bir kırmızı biber, etli biber dolması hazırlıyorum. Ve yavaş yavaş biberlerimi doldurduktan sonra evet salçalı suyumu da gezdiriyorum. Evet, bugün etli kırmızı biber dolması hazırladım arkadaşlar ve yavaş yavaş da ocağa gidiyorum ve ocakta da en az bir kırk dakika falan pişireceğim herhalde. Dur. Evet, bir saate yakın etli güzel kırmızı biber dolması pişti arkadaşlar. Sunum için de size bunu göstermek istedim. Evet, bugün Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kırmızı biber dolması yaptım ve et olarak yapmak istedim ve bunu size paylaşmak istedim arkadaşlar. Yeni bir tatta görüşelim. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın.